En doğru, en kaliteli ve en tarafsız haber Süper Kanal Haber ile sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, Perşembe Pazarı'nın taşınma tartışmaları devam ediyor. Terzi Odası Başkanı Selim Malçok düzenlediği basın toplantısında Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ı açık oturuma davet etti. Başkan Malçok, kendilerinin mağdur duruma düştüklerini, Perşembe Pazarı'nın eski yerde kalması taraftarı olduklarını söyledi.
üç Mart'ta başlayan Perşembe Pazarı'nın fen işlerinin yanına taşınması tartışmaları hala devam ediyor. Terziler Odası Başkanı Selim Malçok düzenlediği basın toplantısında Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ı açık oturuma davet etti. Başkan Malçok, kendilerinin mağdur duruma düştüklerini, Perşembe Pazarı'nın eski yerde kalması taraftarı olduklarını söyledi.
Saygıdeğer İnegöl halkı. iki Mart Cuma gecesi Perşembe Pazarı'nda pazarcılık yapan tüm esnafımızla yaptığımız istişare toplantısında çıkan karar mevcut yerimizde kalma yönündeydi. Terziler Odası Başkanı ve yönetimi olarak bizler hala bu kararın arkasındayız. Kamuoyunun şunu gayet net bilmesini istiyorum. Fen işlerinin olduğu yerde yapılması düşünülen pazar yerinin projesinden haberdar olmamız ancak gazete ila, ihale ilanının ertesi günü yapılan toplantı ile olmuştur. Yani yeni projede taraf odalarla istişare yapılmadan adeta oldu bittiye ile ihale edilmiştir. Bizler bu sürece kadar hala pazar yerinde cazibe merkezinin bir bölümünde olarak görünüyorduk. Bu konu pazarcı esnafı ilgilendirdiği kadar İnegöl esnafı ve çarşısını da ilgilendirmektedir. Bizlerin isteği şudur. Bu konunun taraflarca kamuoyunun önünde tartışılmasıdır. Bu bağlamda İnegöl Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş'ı sizlerin huzurunda yapılacak açık oturuma davet ediyorum. Böylesine önemli bir ekmek davası oldu bittiye getirilmemelidir. Sayın Başkan yaptığımız eylemden alındığını beyan etmektedir. Bu tip eylemlere keşke gerek kalmasaydı. Ama bu tip eylemlere demokraside hoşgörüyle bakılır. Çünkü biz eylemimizde kavga etmedik, slogan atmadık, gürültü çıkartmadık, hele hakaret hiç etmedik. Kimseye de hedef göstermedik. İşin açıkçası biz esnaflar hakkımızı aramaya çalıştık. Bu tip eylemlere demokraside hoşgörüyle bakılırken Sayın Belediye Başkanı Alinur Aktaş bizleri kınadığını beyan etti. üç Mart Cumartesi günü pazar yerinde yaptığımız eylemde bize destek veren siyasi parti ve sivil toplum örgütlerine teşekkürü borç bilirim. Evet, bu eylemi bizler yaptık. Eğer bu eylemi yapmasaydık bugün bu konu hala tartışılmayacaktı. Bu konuyu taraf olarak, taraf oda olarak bizler yaptık.
Tepkimizi koyduk. Biz tepkimizi koymasaydık da bu tepkiyi Kanarya Severler Derneği mi yapsaydı bizim açımızdan? Yani pazar yeri projesi mevcut yerde yapılabilir. Sayın halkımızın bu konu ile alakalı fikrini hala kimse bilmemektedir. Çünkü kimse halkımıza bunu sormamıştır. Halkımız mevcut yerden rahatsız mı ki pazar yeri yerinden oynatılmak isteniyor? Saygılarımla.